Hayatta bazı yolculuklar vardır ki, sadece bir seyahat değil, ruhunuza işleyen bir hatıra olur. İşte Balkanlar böyle bir yolculuktur. Bir sabah Mostar Köprüsü'nün üstünde durduğunuzu hayal edin. Altınızda Neretva Nehri yemyeşil akıyor, karşınızda tarihin ve insanlığın binlerce yıllık izleri, köprünün taşlarına dokunduğunuzda, sadece serinliği değil, geçmişin nefesini de hissedersiniz. Saraybosna'da baş çarşının dar sokaklarında yürürken, kahvenin mis gibi kokusu sizi çağırır. Bir fincan Bosna kahvesiyle birlikte ikram edilen lokum sadece damağınıza değil, kalbinize de tat katar. Orada otururken, yan masada size selam veren bir yabancının gülümsemesi, bu topraklarda misafirperverliğin ne kadar içten olduğunu gösterir. Balkan turuna çıktığınızda sadece taşları, köprüleri, kaleleri görmezsiniz. İnsanların gözlerinde gördüğünüz umut, sofralarda tattığınız samimiyet, günlük hayatın koşturmasındaki insanların konuşmalarından duyduğunuz hüzünle sevinç birbirine karışır. Bir sofrada Boşnak böreği paylaştığınızda, sadece yemek değil, kültür, tarih ve dostluk da paylaşırsınız. Balkanlara gitmek demek, biraz geçmişi anlamak, biraz kendinizi bulmak, biraz da dostluğu yeniden keşfetmek demektir. Çünkü orada zaman başka akar, yavaş, derin ve kalbinize dokunarak. Eğer şimdi yüzünüzde hafif bir gülümseme belirdiyse, işte o gülümseme size şunu söylüyor: Balkanlara bir tur gezisine katıl. Çünkü orada göreceğin sadece manzaralar değil, hayatın kendisidir.
Balkan turuna çıktığınızda 7 gün, hayatınızın en dolu dolu geçen günleri olabilir. Bosna Hersek, Saraybosna'da Başçarşı'nın taş sokaklarında Osmanlı'dan kalma çeşmeleri, camileri, kiliseleri bir arada görmek, Mostar Köprüsü'nde tarihin, hüzün ve umudun aynı anda hissedilmesi. Arnavutluk, Tiran'ın modern yüzüyle Berat ve Gjirokaster'in taş evlerinde yüzyılların sessizliğini dinlemek. Karadağ, Kotor Körfezi'nde denizle dağların kucaklaşmasını izlemek, Budva'nın dar sokaklarında Adriyatik rüzgarını hissetmek. Kuzey Makedonya, Üsküp'te taş köprünün gölgesinde gezerken hem Osmanlı hem de Balkan tarihine tanıklık etmek, Ohrid Gölü'nün masmavi sularında huzur bulmak. Kosova, Prizren'deki tarihi taş köprüde, minarelerin ve kiliselerin bir arada yükseldiğini görmek, Balkan ruhunun çeşitlilikle nasıl bütünleştiğini anlamak. Balkanların tarihi, yalnızca savaşların ve göçlerin değil, aynı zamanda birlikte yaşamanın, dayanışmanın ve kültürel zenginliğin de hikayesidir. Her köşe başında Osmanlı izlerini, Avusturya Macaristan'ın dokunuşlarını, Bizans'ın izlerini görürsünüz. Bu topraklarda yüzyıllarca adaletle hükmeden ecdadımızla iftihar eder, ama maalesef Osmanlı sonrası yaşanan zulümlere, acılara ve katliamlara, bir medeniyetin izlerinin yok edilme barbarlığına tanıklık edersiniz. Türkler için Balkanlar yalnızca bir coğrafya değildir, kardeşlik, akrabalık ve ortak bir geçmişin hatırasıdır. Türkiye'de milyonlarca insan Balkanlardan göç eden ailelerin torunlarıdır. Onlar için Balkan turu sadece bir seyahat değil, dedelerinin, ninelerinin ayak izlerini takip etmektir. Belki de hiç görmedikleri bir köyde, bizim kökler buradanmış, diyebilmenin tarifsiz duygusudur. İnandığı değerler için akın akın Avrupa içlerine kadar giden şanlı ecdadımızın buralarda kurduğu büyük medeniyetin yerel halk üzerindeki tesirlerini görmek, Kosova'da şehit düşen Sultan I. Murat Han'ı türbesinde ziyaret edip torunlarınız sizi unutmayacak demektir. Dünya ülkeleriyle kıyaslandığında Balkanların cazibesi şuradadır, Avrupa'nın tam kalbindedir ama pahalı değildir. Hem dağlar, göller, denizler hem de tarihi şehirler birkaç saatlik mesafelerde yan yanadır. Samimi, sıcakkanlı ve misafirperver halkı size yabancı değil, sanki akraba gibi gelir. Yemek kültürü bizden izler taşır, börek, köfte, baklava ama hepsinin kendine özgü bir hikayesi vardır.
Balkan turuna çıkmak, sadece güzel fotoğraflar biriktirmek değildir. Bu yolculukta tarih sizi düşündürür, insanlar kalbinize dokunur, sofralar dostluğu yeniden hatırlatır. Hele ki Balkanlardan göç eden bir ailenin torunuysanız, bu gezi bir tatilden çok daha fazlasıdır, bir eve dönüş yolculuğudur. Yıllarca hatıralarınızda ve hafızanızda derin izler bırakacak Balkanlar turunu yaşatmak, çevresine memnuniyetini anlatan mutlu müşteriler listemize sizleri de dahil etmek için Balkan Tur'a bekliyoruz. Balkanlara neden gidilmeli? Bir yolculuğa çıkmak bazen sadece yeni yerler görmek değildir, bazen de köklere, hatıralara ve kalbin derinliklerinde bir yerlere dokunmaktır. Balkanlar işte böyle bir yolculuktur.